Sözleşme yapmadan iş yapsak da olur bence. Ya da ben karşı tarafa, müşterime güveniyorum. Böyle uzun zamandan beri tanıdığım o. Ben ona kesinlikle güveniyorum. Hazır olun. Bütün bu düşünceleri silmeye geldim. Evet, yeni bir hikaye videosuna hoş geldiniz efendim. Bu hikayede benim yine geçmiş zamanlarda yapmış olduğum bir yanlış ama daha sonrasında bunu telafi ettiğim bir yanlış bu. Ee, yine bir hikaye anlatacağım tabii ki de. Ee, bu hikayeyi uzun tutmamaya çalışacağım ama çok uzun bir hikaye esasında. Fakat bir tane tanıdığım ile, daha doğrusu e, bir şekilde tanıştığım, çok detay vermemeye özen göstereceğim. Bir şekilde tanıştığım, e, sosyal medya üzerinden tanıştığım ve bir iki iş yaptığım ve son sonrasındaki yaptığımız işlerde ortalığı karıştırdığımız bir arkadaştan bahsedeceğim. Bu arkadaşım daha öncesinde bir şirketi yoktu fakat e, bir ajanstan işleri alıyor, arada taşeronluk yapıyor, bana işi paslıyor, ben işi yapıyorum, ona geri veriyorum, o da şirkete veriyor. Böyle arada tık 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 bir mekik dokuma işlemi yapıyor. Bu olabilir, outsource etmek demek bu işi. Sizin o işi yapacak vaktiniz yoktur ve bu işi yapabilecek birine devredersiniz. Bu da sizin müşteri kaybetmenizi de engeller. Bu çok muazzam bir olay bence. Yapabilirseniz bunu da yapabilirsiniz e, uzun vadede diyeyim. Neyse, ilk işten parayı aldım ben bu arkadaştan. Anlaştık bir şeye. Tabii ki de sözleşme yok. Yani tanıştık yani. Tanıştık, konuştuk, hoş beş sohbet ettik. Gayet güzel. İkinci iş de yaptık sanırım. Ondan da para aldım mı almadım mı emin değilim ama aldım diyelim. Hadi şimdi çok da önemli değil. Sonrasında bir iş daha yaptık. Bu bir büyük bir işti. O zaman da yani yani o öncekilerine göre bir büyük bir iş. Bütçesi de doğal olarak ona göre büyük bir işti. Velhasıl kelam ben on beş günde yapıp verdim bunu. Ee, fakat sonrasında o, bu işi yapmadan önce işlerin çok fazla gelmesiyle beraber kendisi mantıklı bir karar vermiş. Balıkesir'den İstanbul'a taşınıp bir şirket kurmuştu. Şirket açmıştı. Doğal olarak şirketin giderleri vardı, ofis tuttu falan fıstık. Bu tarz e, maliyetlere, bu tarz borçlara girmişti. Ben de demiştim ki o zamanlarda, tamam bunun parasını bana hemen vermene gerek yok. Senin şirketin giderleri var. Bu şirketin giderlerini öde, ondan sonra gel. Ay canım, ay canım. Ay ne kadar da tatlıymışım değil mi? Neyse, daha sonrasında bir ay geçti, iki ay geçti, üç ay geçti. Benim için gerçekten herhangi bir sorun teşkil etmiyordu bu durum. beş ay, altı ay, yedi ay geçti. Gerçekten sıkıntılı değildim. Sonrasında sordum ben, ne oldu? Hani parayı alab- alamadın mı hala gibilerinden sordum. O dedi ki ya alamadım dedi. Sonra ben iş yerindeki İş arkadaşım e, Ömer'le, kendisine buradan selamlar. <laughs> Ömer'le konuşuyordum. Ömer de dedi ki, Ömer de cin gibi bir adamdır. <laughs> Dedi ki bana, Gökhan dedi, bu senin dedi parayı alıp dedi şirketten yemiş olmasın dedi. Arabayla gidiyorduk, çok iyi hatırlıyorum. Ya dedim niye yapsın yani, Ömer ağzından çıkanı kulağın duysun. <laughs> Tokatlarım seni. <laughs> Yani tokatlama falan tabii söylemedim ama yani öyle bir şey olabilir mi dedim ya. Öyle yok dedim. Öyle bir insan değil, öyle bir şey değil. Öyle bir insan değil. Buna kim karar verebilir ki? Sen nereden karar verebilirsin? Buna o kendisi karar verebilir. Öyle bir insan olup olmadığına. Neyse. Doğal olarak bu şeyde Ömer benim aklıma bit yeniğini soktu. Sonrasında ben şeye sordum tekrardan arkadaşa. Dedim ki bak dedim böyle böyle bir durum var, acaba hani aldın mı dedim. Yok dedi, alamadım dedi vallahi dedi. Bir de yeminler ediyor bir şeyler bir şeyler bir şeyler bir şeyler. Neyse sonra ben de şeyi aradım. Neydi bu firmayı, ara, bu işin yapıldığı firmayı. Sonra dedim ki ben dedim bu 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 arkadaş ile çalışan kişiyim dedim. Yani sizin kullandığınız şu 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 uygulamaları ben yazdım. Bu arkadaş bana e, ya bu arada ben bir arada onun yalan söylediğini bir yerde fark ettim. O yüzden tepem attı. Şirketi aradım. Şimdi çat dedi şirket aranmaz, böyle bir şey olamaz yani. Neyse sonrasında aradım, dedim ki böyle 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 bir durum var. Bana dedim benden parayı sizden alamadığını söylüyor dedim. İşte belli başlı numaralar yaptım. Dedim ki işte benim çocuğum doğacak da şu olacak da, çocuğum bundan iki yıl sonra falan doğdu bu arada. <laughs> Neyse dedim ki böyle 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 e, benim paraya ihtiyacım var ve ben dedim bu arkadaştan parayı alamıyorum. Acaba dedim siz bu ödemeyi yaptınız mı yapmadınız mı? Sonra bana döndüler, dediler ki biz aylar önce ona ödemeyi yaptık. Aman Allah'ım, beynimden vurulmuşa döndüm var ya, o kadar kötü oldum ki. Sonrasında bu arkadaşım bana o zaman için ee, o zaman için yani on sekiz bin lira mı ne ödemesi, ödeme yapması gerekiyor. O, o civarlarda bir meblası vardı yani. Neyse de dedim kardeşim sen böyle böyle söyledin bana ama ben şirketi aradım. Böyle bir durum var ortada. Ve dedim hani bana ödemeyi yapman gerekiyor. Kendi, çünkü sen beni aptal yerine koymuş oldun bu durumda. Hani bu benim çok hoşuma gitmedi. Sonrasında dedi ki kimle görüştün bir de bana söylesinler falan, böyle şey yapıyor. Ortalığı geçiştirmeye çalışıyor. Neyse ben bu arkadaşa dedim ki artık dedim hani parayı ver, şöyle olsun böyle olsun, tamam dedi, parayı cuma vereceğim. Cuma geldi. Dedi ki parayı şimdi, şimdi yoldayım dedi. Cuma günü sana işte e, bir arabadan ineyim dedi. Arabadan indikten sonra sana hemen havale ederim, E F T yaparım. Dedim bak E F T zamanı geçiyor. Saat üç, üçte konuşuyoruz bunu. Zaman geçecek. Ondan sonra tabii ki de E F T zamanı geçti. Benim benim çalıştığım bankalardan bir tanesini bulamadı. Bulamayınca, ya daha doğrusu ben onun çalıştığı bankayı bulamadım. E F T'yi yapmadı.
E F T yapmadı. Hafta sonu aradığım telefonu açmadı. Pazartesi günü ancak açtı. Dedi ki pazartesi günü ya dedi ben dedi nelerle uğraşıyorum sen neler yapıyorsun dedi. Ben dedi telefonu kaybettim. Telefonu kaybettin. Ama beni arayabildin sonra. <laughs> Şaka gibi. Numaramı nereden buldu? Şu an diyor ki otuz üç on mu öyle bir şey kullanıyorum dedi bana. Yani sim karta kaydetmediğine adım gibi eminim ben benim numaram. E, beni nasıl aradın peki? Yani şaşırtıcı değil mi? Garip geliyor. Neyse. Ee, doğal olarak hani orada bir burada sahtekarlıklarını aslında iyice ayyuka çıkmış oldu. Öğrenmiş olduk. Sonra öğrenmiş oldum. Sonra ben şirketi aradım. Dedim ki bu ücreti bu adam bana vermezse ben sizi mahkemeye vereceğim dedim. Bu arkadaşım için. Arkadaşım da tabii ki de bu noktada iyice bir tutuştu. Çünkü kendi işini kaybetme ihtimali bile olmaya başladı. Sonrasında şirket onunla ilişkisini kesmiş. Ondan sonra aradan yok etmiş. Ama ben arada kaldım. Şirketten normalde bir iddiada bulunabilecek durumda olurdum. Ne olsaydı ben bu aradaki arkadaşımla sözleşme imzalamış olsaydım. Kendisinin adını vermek istemiyorum. Bir erkek arkadaşımız. Neyse. Böylece iddia edemedim tabii ki de. Arada kaldım. Ee, sonrasında bu arkadaştan ben bu ücreti talep ettim. Hani almaya çalıştım. Ama ve lakin buluş, buluşma noktasına ben geliyorum şimdi dedi. Şurada buluşalım dedi yarın. Tamam dedim. on ikide buluşalım dedi. Tamam dedim. Gittim oraya. Yoktu. Yani gelmedi. üçe kadar bekledim. Gelmedi. Telefonu da açık değildi. O an tepem attı zaten. Neyse sonrasında tabii hukuki olarak hiçbir dayanağımız olmadığı için hiçbir şey de yapamadık ama ben de onu kendi işinden etmiş oldum. Benim alacağım ödemenin gerçekten çok bir önemi yoktu ama e, çünkü e, oradaki durum daha başka. Sizi birisi kandırmaya çalışıyor. Sizi birisi saf, aptal yerine koymaya çalışıyor. Bu insanı daha da sinir eden, canını sıkan, motivasyonu düşüren ki benim motivasyonumu düşürmedi. Ben onunla oynamaktan çok zevk aldım. Ee, yani oradaki ona sıkıntı çıkartmaktan yani daha doğrusu söyleyeyim. Yoksa baktığın zaman o benimle oynamış gibi <laughs> gözüküyor. Şaka gibi. Neyse durum böyle. Eğer sözleşmem olmuş olsaydı ben direkt onu mahkemeye verebilirdim. Ee, çok daha rahat bir sonuca gidebilirdim. Bu hikayede böyle olsun dostlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sözleşme imzalamayı sakın unutmayın. Bay bay.